Şövalye.
Kral Amalrik öldü mü?
Dostlarından daha fazla ayrı kalmana gönlüm razı gelmedi Börü.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin heyecan ve aksiyon dolu kırk beşinci bölümü seyirci karşısına çıktı. kırk beşinci bölümde Prens Amalrik kadroya veda etti ve dizide çeşitli vedalar yaşanıldı. Yeni bölümde de bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. Çok kısa süre içinde kadroya yeni yeni karakterler dahil edileceklerdir. Özellikle Gökbörü ve Karakuş karakterinin kadroya dahil edileceklerini düşünmekteyiz. Çoğu kişi bu sezon içinde Eyyubi Devleti'nin ne zaman kurulacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre önümüzdeki beş bölüm içinde Eyyubi Devleti kurulacaktır. Ayrıca Eyyubi Devleti kurulduktan sonra Kudüs Fethi'nin de sezon sonunda yaşanacağını düşünmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde kadroya Necmettin Eyüp karakteri tekrardan dahil edilecektir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde dizide Şemsi Hatun ya ağır yaralanacak ya da Şemsi Hatun sarayda zehirlenecektir. Fakat Şemsi Hatun karakterinin öleceğini düşünmemekteyiz. Çok yakın zaman içinde de kadroya İsmet Hatun karakteri tekrardan dahil olacaktır. Hatta bu sezon içinde Selahaddin ve İsmet Hatun arasında siyaseten evlilik yaşanacaktır. Zengi Devleti tamamen yıkılacağından dolayı Eyyubi Devleti kurulduktan sonra Selahaddin ardına Zengi Devleti'nin gücünü almak için yüksek ihtimalle İsmet Hatun'la evlenecektir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.